Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli takipçilerim, değerli dostlarım, kanalımız ile alakalı bilgilendirme yapmak için bu videoyu çekiyoruz. Rabbim Celle Celaluhu mübarek eylesin. Kanalımızda neler paylaşılacak, hangi bilgiler olacak ve hangi ilimlere yer verilecek? Bununla alakalı videomuzu paylaşıyoruz İnşallahurrahman. Kanalımızda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadisi şerifleri paylaşılacak. Kısa ama günlük 2 tane, 3 tane video paylaşılacak. Bununla beraber Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerimeler ile alakalı paylaşımlar yapılacak. Kısa ama gene videolarla alakalı paylaşım yapılacak. İlerleyen zamanlarda videolarımız daha çok ne üzerine olmuş olacak? Ehli sünnet itikadı üzere abdest nasıl alınır, gusül nasıl alınır, namaz nasıl kılınır, bununla alakalı videolarımız olacak. Bu gibi videolarımızın daha çok olabilmesi için sizlerin desteklerine ihtiyacımız var. Ne gibi desteklere ihtiyacımız var? İşte kanalımıza abone olarak, videolarımızı beğenerek, bir başkasına paylaşarak, yorum yaparak, özellikle yorumlar çok önemli. Öğrenmek istediklerinizi yorum kısmına yazarsanız Allah'ın izniyle bizler de bunlarla alakalı videolarımızı daha çok çekmiş olacağız. Örneğin abdestte yapmış olduğumuz yanlışlar olabilir. Kur'an-ı Kerim okurken yapmış olduğumuz tecvid hataları olabilir. Bununla beraber hadisi şerifleri, hangi hadis-i şeriflerin daha çok açıklanmasını istiyorsunuz? Bununla beraber videolarımızı daha çok çoğaltmaya gayret edeceğiz. Ama tabii ki dediğimiz gibi desteklerinize ihtiyacımız var. Özellikle kanalımıza abone olarak, videolarımızı beğenerek ve başkalarına da paylaşarak bu şekilde daha çok büyük bir aile olmuş olacağız. Sosyal medya üzerinden baktığımız zaman çoğu kişi bu konu ile alakalı videolar belki mevcut olabilir. Lakin ehli sünnet itikadı üzere olan çok az sayfalar var, çok az hoca efendi var. Bizler de ehli sünnet itikadı üzere inşallah videolarımızı çekip sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Ve hangi günlerde hangi zikirler çekilir, hangi zikirler daha faziletli, işte şu zikri okursam hangi hastalığa şifa olur Allah'ın izniyle, şu zikri okursam hangi işimin açılacağına dair bununla alakalı daha çok videolarımız olmuş olacak Allah'ın izniyle. Onun için bu videomuzu burada sonlandırıyoruz ve sizlerin desteklerine ihtiyacımız var. Kanalımız sizinle beraber büyümeye devam edecek. Unutmayın, sen yoksan bir kişi eksik demektir ailemizde. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Bismillah deyip videolarımıza başlayacağız Allah'ın izniyle. Allah'a emanet olun.